Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Ha, peki burada bir kelime çıktı karşımıza. Müşrik. Bunu anlamadan ayet anlayamayız ki. Müşriklere kız vermeyin. Müşrik kızı da almayın diyor Cenab-ı Hak. Şiddeti yasaklamış. Peki müşrik ne? Bu müşrik kelimesini anlamadan vallahi Kur'an'ı ve ayetleri anlayamayız. İslam'ı anlayamayız. Geçenlerde yine böyle bir samimi bir düğündeydim. Çok samimi bir düğündeydim. Bilhassa hemen hemen aynı köyün, aynı semtin insanlarıydı. Bayburt insanları, sevdiğim insanlar, çok samimi, sağlam insanlar. Böyle bir düğündeydim. Yine ayet-i kerimeyi arz ettim. Hemen gözüme yaşlı bir Müslümanı kestirdim. Bir şey soracağım ona. Kaç yaşındasın dedim Hacı Efendi. altmış beş yaşındayım hocam dedi. Namaz borcun var mı dedim, yok dedi. Maşallah. on beş yaşından itibaren elli yıl hiç aksatmadan namazını kılmış. Dedim ki bir şey sorsam dedim bana darılır mısın? Haşa hocam, niçin darılayım? Dedim ki müşrik ne demektir? Kur'an'da çok geçiyor. Müşrik ne demektir? Bunun manasını açıkla, sohbete devam edeyim dedim. Vallahi açıklayamadı. Sadece şu kadar dedi. Allah'ı inkar edene müşrik denir dedi. Yanlış bir cevap. Bakın elli yıldır namaz kılıyordu fakat müşrik kimdir tanımamış. elli senedir camide namaz kılıyor hacı kardeşim. Şirkin mağlup edildiği Mekke'ye defalarca hacca gitmiş fakat müşrik kimdir vallahi bilmiyor. Allah'ı inkar edendir diyor. Hepiniz biliyorsunuz ki bunları bilmek farz-ı ayındır. Malumunuz İslam'da ilim iki sınıftır. İki sınıf ilim var. İki çeşittir yani üçüncüsü yoktur. Farz-ı ayın ilimler, farz-ı kifaye ilimler. Farz-ı ayın ilimler biliyorsunuz herkes tarafından tahsili ve elde edilmesi her kişiye, kadına ve erkeğe farz olan ilim. Talebül ilmi faridatun ala kulli muslimin ve muslime. Hadisi bunu beyan ediyor. Buna farz-ı ayın ilimler. İşte müşrik kimdir? Bunu bilmek farz-ı ayındır. Kadına da erkeğe de. Mümin kimdir? Bilmek farzdır. Münafık kimdir? Bilmek farzdır. Küfür nedir? Şirk nedir? Dalalet nedir? Hidayet. Bütün bu kelimeler birer mefhum, birer kavram. Bunları bilmeden namaz kılamayız ki. Bunları bilmeden hacca gidemeyiz. Beytullah'a gidemeyiz. Nasıl ki döviz temin etmeden hacca gidemesin, bu bilgileri elde etmeden de hacca gidemesin. Gidersin ama bir şeye yaramaz.
Müşrik kimdir? Allah'ı inkar edendir dedi. Vallahi yanlış bir cevaptır. Müşrik Allah'ı inkar eden değildir. Ne olur şurayı bir anlayalım. Kıyamet kopuyor Türkiye'de. Zihinlerde, beyinlerde kıyametler kopuyor. Memleket uçurumun kenarına geldi. Bugün geçen cumada dersim buydu. Ve küntüm ala şefa hufretin minen nar. Kur'an'ın şu teşbihine bakın. Ve küntüm idiniz ala şefa hufretin minen nar. Ateşten, ateşten bir uçurumun, bir çukurun kıyısında idiniz diyor. Aynen bugün o hale geldik. Hepimiz hufra, hufra demek Arapça çukur demek, uçurum demek. Minennar, ama öyle bir uçurum ki ateş. Bir tekme vursalar gideceğimiz yer uçurumdur ve içi de ateşle doludur. Çıkmak mümkün değil. Bu hale geldi memleket. Korkunç kelime ve kavram kargaşası var. Düşünebiliyor musunuz? Ben İslam'ı kabul ediyorum dediği zaman bir Müslüman, bir insan, hiç kimse buna ses çıkartmıyor. Basın, yayın neyse sükutla karşılıyor. Yani İslam'ı istiyorum, ben Müslümanım dediği zaman kimse de bir tepki göremiyorsunuz. Ama ben şeriatı istiyorum, şeriattan yanayım dediğiniz zaman kıyamet kopuyor. Bu kıyametin sebebi nedir? Mefhum kargaşası. Halbuki İslam ve şeriat birbirinden farklı şeyler değil ki. Ama bakın toplumda bu kargaşayı çıkartmışlar. Kelimeleri bozmuşlar, manaları bozmuşlar. Müslümanım dediğiniz zaman bir şey demiyor. Ama şimdi onlar da bu kargaşadan istifade etmek isteyen kişiler çeşit çeşit kelimeler uydurdular. Mesela İslam. İslam deyince herkes bunu anlıyor, biliyor, az çok işin farkına varıyor. Ama bu yeterli değilmiş gibi bu kelimenin başına yeni yeni kelimeler ilave ederek konuşmaya başladılar. Ne diyorlar? Radikal İslam. Radikal İslam. Bu da kafi gelmedi. Fundamentalist İslam. Kökten dinci, aşırı dinci, liberal Müslüman, radikal Müslüman, fundamentalist Müslüman. Bakın şu kelimelere bakın. Halbuki Allah katında din, dini İslam bir tane. İki tane Kur'an yok, bir tane Kur'an var. İki tane Muhammed Mustafa yok, bir tane Muhammed Mustafa var. Bir tane sünnet var. Ama bakın kaç tane İslam. Radikal İslam, fundamentalist İslam, dinci, aşırı dinci, efendim kökten dinci, liberal İslam. Bakın ne korkunç. Bu kargaşadan nasıl çıkarız?
Yine Kur'an'daki mefhumları yerli yerince Kur'an'a göre anlamakla kurtulabiliriz. Tek çaremiz Kur'an'a dayanan eğitimdir. Kelimeleri anlamadıkça, manaları kavramadıkça bir yere varmamız mümkün değil. Onun için müşrik kelimesi Kur'ani bir tabirdir, bir sıfattır. Kur'an'dan kaynaklanan bir kavram, bir mefhumdur ve manası da Allah'ı inkar eden değildir. Bakın hepimiz biliyoruz, görmedik ama Kur'an ve sünnet bize tanıtmıştır. Ebu Cehil müşrikti. Ebu Cehil biliyoruz, müşrik. Niye? Çünkü Ebu Cehil Allah'ı inkar etmiyor. Bu noktaya biraz fazla temas edeceğim. Bu açıdan mazur görünüz. Ebu Cehil ile, daha doğrusu Mekkeli müşriklerle alakalı Kur'an'da onları bize tanıtan birkaç ayet var. Hepsini okumayacağım. Bir tanesi şu, biliyorsunuz. Resul-i Zişan Efendimiz'e Rabbimiz şöyle hitap ediyor. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard leyekulunna Allah. Hepimiz biliyoruz bu ayeti. Habibim, Resulüm, sen Ebu Cehil ve adamlarına, Mekkeli müşriklere sorsan ki men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsaydın, cevaben aynen şunu, şunu söyleyecek. Leyekulunna Allah, cevapları Allah yarattı demek olacaktı. Bakın Ebu Cehil Allah'ı tanıyor. Allah'ı biliyor. Allah'ı tasdik ediyor. Gökleri yaratan Allah'tır diyor. Yeryüzünü yaratan Allah'tır diyor. Yani gökleri ve yeri yaratan Allah'tır diyen bir insan Allah'ı inkar ediyor olabilir mi? Olamaz. Kabul ediyor. Peki daha niye bu küfür, daha niye bu şirk nereden çıkıyor?
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Hepiniz biliyorsunuz. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyordu Ebu Cehil ve adamları, arkadaşları. Lakin Allah'ın hüküm koymasını, memleketin idaresi, insanların idaresi, insanlarla insanların arasındaki münasebetlerin tanziminde Allah karışmasın diyordu. İstediğimiz kadınla evlenelim, istediğimizle boşanalım, istediğimizi yiyelim, istediğimizi içelim. Allah bizim harekatımıza, sekenatımıza, siyasetimize, idaremize, ticaretimize Allah karışmasın diyordu.
Yani tek kelimeyle izah edeyim. Ebu Cehil ve adamlarının büyük müşrik bunlar. Müşriklerin başı, müşriklerin babaları bunlar. Ebu Cehil demek Ebu Şirk. Şirkin babası bunlar. Tek kelimeyle Ebu Cehil ve adamları diyorlardı ki Allah yaratmaya karışsın ama yönetmeye karışmasın. Allah yaratıcı olsun, insanları yaratıcı olsun ama Allah yönetici olmasın. Yaratmaya karışsın, yönetmeye karışmasın. Bakın, aynen bu inançta, bu düşüncede olduğu içindir ki bir yaratıcı Allah, bir de yönetici Allah kabul etmekle iki Allah telakkisiyle müşrik sıfatını kazanıyordu. Çünkü müşrik kelimesi şirk kelimesinden geliyor biliyorsunuz. Şirk. Şirk kelimesi de şirket kelimesinden geliyor. Bakın millet olarak, cemaat olarak şirket kelimesini biliyoruz. Ne demek şirket? Bir kişinin yanına bir ortak daha koyarsan ne olur? Şirket olur. Bir Allah'ın yanına bir Allah daha koyarsan buna da şirk deniyor. Allah'a eş koşmak. Allah'ın yanına bir Allah daha koymak. Bu da ne oluyor? Bir tanesi yaratan Allah, öbürü de yöneten Allah. İki tane ilah telakkisi var. Böyle düşünen, Kur'an-ı Kerim bunu şiddetle yasaklıyor. Hepiniz yine ayet-i kerimeyi biliyorsunuz. La tettehizu ilaheyn isneyn. Bu ayeti gidip okuyalım kitaplardan. La tettehizu ilaheyni. İki tane Allah kabul etmeyin. Hem de isneyni tekiden gelmiş. Aman aman iki Allah kabul etmeyin. İnnemâ huve ilahun vahid. Allah bir tanedir. Fe iyyâye ferhebûn. Yalnız benden korkun diyor Allahu Teala. İki ilah telakkisi. Bunun Kur'an'da anlatılan bu şirkin, müşrikin, bu kavramın Latincesi. Bakın Arapçası şirk, Latincesi vallahi laikliktir. Laiklik, laisizm diyorlar. Yani din işleri ayrı, devlet işleri ayrı demek laiklik demiyorlar mı kardeşim? Laiklik bu Latincesidir. Türkçesi Allah'a eş koşmak, Arapçası şirk. Ve bunu yapana, böyle inanan da müşrik. O halde her laik insan müşriktir, her müşrik laiktir. Kelimeleri yerinde kullanmak lazım. Kur'an bunu boşuna açıklamıyor. Kur'an'ın bu kelimeleri anlatmaktaki maksadı bu. O halde böyle inanan, böyle düşünen bir insan, yani Cenab-ı Hak bizi yaratsın, yaratmaya karışsın, dünyayı yaratsın, eşyayı yaratsın, insanı yaratsın ama insanın insanla olan alakasına Allah karışmasın. İnsanın dünya ile olan alakasına karışmasın. İnsanın eşya ile olan münasebetine karışmasın. İstediğimizi yiyip içelim. İstediğimizde cinsel ilişkide bulunalım.
Şeklinde düşündüğü için bunlara müşrik deniyor. Bugünkü laikler de aynen düşündüğü için hepsi kafirdir ve müşriktir. Laik, laikliği benimsemiş bir kişiye dört mezhebe göre kimse kız veremez. Kızını, laik bir adama kızını veren bir Müslüman bilsin ki kızını zinaya ve fuhşa teslim etmiştir. Mümkün değildir. Böyle düşünen, böyle inanan bir kızı da oğluna alan bir Müslüman bilsin ki evinde zina fiilini meydana getirmiştir. Bunlara dikkat etmek lazım. Şirk kavramını anlamadan bir yere varamayız. Bakın, müçtehit alimlerimizden hepinizin bildiği, hepinizin ismini ve eserlerini yakinen tanıdığı İmam Gazali alimimiz var. Rahmetullahi aleyh İmam Gazali. Bakınız İhya-i Ulumuddin kitabının birinci cildinin Farz-ı Ayın ilimler bahsini Arapça, Arapçasından ben takip ettim. Farz-ı Ayın ilimler bahsini açıklarken, yazarken aynen şöyle söylüyor. Men i'tekade enned-dîne fârik ve devlete fârika sümme haccel beyt sümme mâte havlel kâbetil mükerreme kad mâte kâfiren ebeda. Bir Müslüman kişi inansa, itikad etse ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı diye inansa, itikad etse, böyle bir inanca sahip olsa ve bu inancın sahibi iken haccel beyte, Beytullah'ı ziyarete gitse, hacca gitse yani. Sonra hacda evvela ne yapılır? Tavaf yapılır. Sümme mate havlel Kâbetil mükerreme. Kabe-i mükerreme etrafında tavaf ederken düşüp Kabe'nin duvarının dibinde ölse ebediyen kafir olarak ölmüştür diyor. Müşrik çünkü bu. Yani yaratıcı olan Allah'ın yarattığı mahlukatı ile alakasız olduğunu düşünmek, zihnen, aklen, fikren, kalben Müslümanı şirk, müşrik yapar. Mümin sıfatı çıkar anında. İşte bundan dolayıdır ki hepiniz biliyorsunuz, bakın mesela şimdi burada bir nikah merasimi yapıyoruz. Şer'i nikah, yani Allah'ın ve Resulünün emrettiği nikah, hepinizce malum, neyle başlıyor? Allah'ın emriyle başlıyor. Hani mesela biz bu kardeşlerimizin nikahını kıymış olsak, kıyacak olsak ne diyecektik? Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin içtihadıyla, huzurdaki şahitlerin şehadetiyle, aralarında belirledikleri mehri muaccel ile, falancanın kızı falancayı vekaletiniz hasebiyle falancanın oğlu falancaya zevceliğe verdin mi? Verdim. Aldın mı? Aldım. Ama Allah'ın emriyle diye başlar.
Fakat laikliğin kabulünden sonra Allah insanlara karışmasın, erkeklere, kadınlara, dünyaya, dünya işlerine karışmasın düşüncesiyle İslam'ın bu nikahını kaldırarak İsviçre'den alınan, adına da medeni denen kanunda gidiyorsunuz resmi nikaha, nikah memurunun önüne oturuyorsunuz. Ne diyor nikah memuru? İşte müracaatınız görülmüştür, evlenmeye mani bir hal görülmemiştir. Sonra sen bunu karılığa kabul ediyor musun? Evet. Sen de bunu kocalığa? Evet. Arka, ne diyor arkasından? Ben de nikah memuru, İstanbul Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum diyor. Bakın ne Allah var ne peygamber var. Niye? Allah karışmazmış insan, insanlara. Laikliğin icabı bu. İslam'da nikah Allah'ın emriyle başlıyor. Laiklikte nikah İstanbul Belediye Başkanı'nın yetkisiyle başlıyor. Bakın iki tane ilah yok mu? Bir dinin ilahı, bir de hayatın, dünyanın ilahı. İki ilah kabul et. İşte şirktir ve laikliktir. Bunu böyle anlamadan vallahi bir yere hacca gidemeyiz. Bunu böyle anlamadan namaz kılamayız. Bunu böyle anlamadan abdest alamayız. Bunu böyle anlamadan Kur'an okuyamayız. İki ilah. Resmi nikahta Allah olmayışının sebebi budur. Niye Allah karışmaz diyor. Ben istediğim kadınla istediğim şekilde yatarım, kalkarım, eğlenirim. Allah ne karışır buna diyor. Ve memleketin bugünkü hale gelişi sebebi budur. Niye mesela Türkiye'de her yerde bir genel ev açılmıştır? Genel evini açan devlettir, işleten devlettir. Genel evlerinden vergi alan da kimdir? Yine devlettir. Her sene İstanbul'da devlete en çok vergi verenlerin başında bir fuhuş işletmecisi Ermeni karısı birinci sırada yer almıyor mu? E niye? E Allah karışmaz mı canım? Din başkaymış, dünya başkaymış. O iş başka, bu iş başka diyor. Allah karışmaz bu işe. Bu düşünceyle bunlar oluyor. Bu düşünceyle kumarın arkasında devlet var. Bu düşünceyle zinanın genel evlerinin arkasında vallahi devlet var. Bu düşünceyle bütün fuhşiyatın arkasında devlet var. Niye? Din ayrı, devlet ayrı. Bakın ne kadar enteresan bir noktaya getirmişler. Ama ne oluyor? Ülke bugün ne hale gelmiştir? Ne barış kalmış, ne huzur kalmış, ne sükunet kalmıştır.